iFish'in katkılarıyla program başlıyor.
Merhabalar, World of Türkiye'de, Türkiye'nin dünyasında Ersoy Dede ile Manşet'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, sevgili Ersoy Dede ile birlikteyiz. Ersoy merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
İyi yayınlar dileyelim, dostlara selamlar diyelim ve e, yayına başlarken de hatırlatalım aslında hemen bir beğeni ve videonun sonunda bir yorum bırakırsanız daha çok kişiye sesimizi duyurmuş oluruz. Şimdi tabii bugün e, C H P kurultayını biraz konuşacağız. Olağanüstü kurultayını daha doğrusu. Pek çok yansıması var. Pek çok tartışma başlığı açıldı e, kurultayla alakalı olarak. Bugün biraz bunları e, değerlendireceğiz, konuşacağız birlikte. Şimdi ilk olarak şunu sorayım. Şimdi malum e, kurultayın gerçekleştirilme sebebini Özgür Özel kendisi aktarmıştı. İşte e, biliyorsun yürüyen bir takım hukuki süreçler var. Örneğin işte İstanbul Kongresi ile alakalı, yine otuz sekizinci kurultayın iptaliyle alakalı e, yürüyen bir takım soruşturmalar, e, hukuki e, süreçler devam ediyor. Şimdi bunların önünü almak ve aslına bakarsan bir kayyum atanacaktı. Biz onun önünü almak için olağanüstü kurultay gerçekleştiriyoruz diyerek altı Nisan'da bir kurultay yapıldı. Şimdi e, pek çok yorum var. Hakikaten bu kurultayla birlikte C H P kurultayı üzerindeki şaibeler ortadan kalkmış mı oldu ve bu kayyum ihtimali ortadan kalktı mı şimdi?
Şimdi benim anladığım kadarıyla bu, ya bu birkaç hukukçuyla da bu meseleyi enine boyuna konuştum. Anlamadığımız meseleler anlamaya çalışıyoruz sonra sonra. Pek çoğunu da el yordamıyla. Çünkü o kadar yeni konular ki bazı e, konular hepimizin çok yeni konular. <clears throat> Misal şu kayyum meselesi. E, ben şimdi çok kişiyle konuştum. Kayyum atanırsa ne olacak? Bu atanan kayyum C H P Genel Başkanı mı olacak?
Hı hı.
Ya da Cumhuriyet Halk Partisi adına seçimlere mi girecek? Ne yapacak diye. Dediler ki hukukçular, e, siyasi partilere atanan kayyumlar örneğin şirketlere atanan kayyumlar gibi olmuyor. Onlar bir heyet olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da ilgili partinin neyse e, başına atanıyorlar ve e, ilgili takvim süresi içerisinde partiyi olağanüstü genel kurula e, götürmek için hazırlıyorlar.
Hı.
Bütün işleri bu. Yani bir heyet oluşturulacak. Bu heyetin adı da kayyum ya da işte e, geçici görevlendirilen genel başkan falan değil.
Hı hı.
Bunlar seçim için kurulmuş bir komite olacak. İki ay mı, üç ay mı kaçsa artık yani o takvimi belirlenen takvim içerisinde partiyi olağanüstü kurultaya götürecek. Olağanüstü kurultayda da artık kendi e, seçimleri kendileri yapacaklar. Yani aslında ortada bir kayyum riski ya da tehlikesi, tehdidi yokmuş. Benim anladığım o yani bizim anladığımız anlamda bir kayyumdan söz etmiyoruz.
Hı.
İkincisi e, bu olağanüstü kurultayı yapmalarının nedeni bir önceki kurultaya e, düşen şüphe şaibe.
Evet.
Fakat ortada şöyle bir gerçeklik var. <clears throat> Bu olağanüstü kurultayı e, çağrıyı bir önceki tartışmalı kurultayda genel başkan seçilen Özgür Özel ve o tartışmalı kurultayın üzerinde şaibe gölgesi dolaşan delegeleri yaptılar. Yani o çağrıyı da e, o genel başkan yaptı. Bugünkü seçimi de o delegeler yaptı. Şimdi yani Dedim ya bilmediğimiz meseleler, çok yeni meseleler bunlar.
Tabii.
E, gelir de mahkeme e, Kasım iki bin yirmi üçteki o bir önceki kurultayı iptal ederse, o kurultaydaki kararların e, hükmünü yok sayarsa, yani Özgür Özel hiç genel başkan olmamış olursa ya da o kurultayda seçilen delegeler hiç delege seçilmemiş olursa, bu defa bu kadroların yapmış olduğu olağanüstü kurultay geçerli olacak mı olmayacak mı? Yani biraz çorbaya dönmüş durumda burası bir parça.
Yani.
Ben şimdi mesela İstanbul Kurultayı'nda seçilen iki yüz delegenin durumu çok tartışılıyordu.
Hı hı.
Fakat işin bütünüyle ilgili sorun var. Ben tabii hani e, mahkemelerin de artık bu yeni şarta göre, yani yeni duruma göre yani bunu da göz önünde bulundurarak karar vereceklerine inan, inanıyorum. Yani onların da böyle bir mecburiyeti yok ama hani artık şaibeli kurultay üzerindeki şaibe ortadan kalkmıştır derler mi? Ben diyebilirler mesela. Bu bir, bu bir seçenektir. E, ilk soruna gelecek olursak, yani Özgür Özel'in liderliği meselesi. Şimdi Özgür Özel e, İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla beraber İstanbul'da yakaladığı dalganın üzerinde sörf yapmaya başladı zaten. Ve orada yani kendisi kafa gösterdi. Ben bundan sonra buradayım, burada varım e, vesaire dedi.
Hı hı.
E, ve de e, iyi kötü karşılık da buldu açık söylemek gerekirse. Yani kendi kitlesi, kendi tabanı, evet biz İmamoğlu'nun hakkının yendiğini düşünüyoruz ve onun hakkını savunacak adam da işte Özgür Özel'dir falan gibi bir böyle bir hani e, biraz kendi içinde tenakuzu olan, biraz bazı noktalarda çelişen ama e, onlara bir istikamet de gösteren bir e, hat açılmış gibi görünüyor şu anda. Fakat e, benim burada e, asıl hani Özgür Özel'den başka bir ismin daha e, bu vesileyle e, sanki hani e, siyaseten e, konuşulmaya başlandığını e, düşünüyorum ben. Tıpkı Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel olduğu gibi AK Parti siyasetinde Hakan Fidan çok konuşulmaya başlandı.
Doğru, doğru.
Ya, ne, belki de ilk kez, bilmiyorum hafızam beni yanılt, yanıltmıyorsa, ilk kez son derece siyasi e, ve bu kadar hani iç politikaya dönük sert mesaj ihtiva eden. Öyle ki mesela haddini bil falan diye başlıyor. Hani haddini bil sözlerini biz Hakan Fidan'dan duyduk da işte İsrail'e dönük olarak duyduk ya da işte ne bileyim Amerika'ya, emperyalizme, şuna buna falan.
Hı hı hı.
Hani iç politikaya dönük böyle haddini bildiği bir mesaj e, Sayın Hakan Fidan'dan duymaya çok alışkın değiliz. Biraz hepimizde de açıkçası şey oldu bu. Hani e, sürpriz oldu hepimize de, hepimiz için yeni bir durum oldu bu. Haddini bil mesajı. Bence Hakan Fidan da e, siyaseten e, ismini masaya koyan isimlerden biri oluyor Cumhuriyet Halk Partisi e, kurultayıyla birlikte. Ben bana öyle geliyor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Farklı bir bakış açısıyla geldin tabii, doğru ama yani şimdi orada farklı bakanların da açıklamaları var. İşte AK Partili siyasetçilerin de açıklamaları var ama dediğin çok doğru. Ee, onu çok iyi yakalamışsın. Yani Hakan Fidan'ın evet iç siyasete dönük E,
Diğer bütün siyasilerin açıklamaları olabilir ya. Ömer Çelik der, Süleyman Soylu der.
evet,
Hepsi, hepsinin bir politik duruşu vardı. Ama Hakan Fidan e, başka bir başka bir yerde duruyordu yani.
evet, evet. Yani C H P kurultayı o zaman e, hani e, şöyle düşünülüyordu. E, Özgür Özel krizi fırsata çevirme çabasında. İşte hatta işte o parti meclisi e, seçimlerinden sonra ortaya çıkan tabloyla alakalı da bu söyleniyor.
Doğru.
Orada sekiz isim yanılmıyorsam kesik yemiş ki bu isimler de Kılıçdaroğlu ve e, Ekrem İmamoğlu, oğluna yakın isimler. Hatta bu bağlamda işte İmamoğlu'nun bu pozisyonundan, bu durumundan biraz da saf dışında bırakılıyor. İşte zaten Mansur Yavaş'ın üzerine çok şey yapılmıyor. Hani Yavaş olmaz zaten.
Ama şey gibi böyle Engin Özkoç falan gibi Kılıçdaroğlu'na yakın isimler de girmiş. Ben oradaki isimlerin e, gösterge olduğuna, yani referans olacağına falan inanmıyorum ya. Oradaki isimler bana biraz e, yani dostlar alışverişe görsün gibi geliyor. Yani girenler de çıkanlar da, yani <coughs> orada çıkan isimler <clears throat> çok, yani Engin Özkoç'un girmesi Kılıçdaroğlu e, işte parti meclisinde var demek değilse kesik yiyenler de Kılıçdaroğlu dışlandı demek değil bence.
Ama hı,
Çünkü yani zaten görünen köy kılavuz istemez. Kılıçdaroğlu diye bir adam yok artık. Kılıçdaroğlu, şimdi bir şey söyleyeyim. Ee, biz kurultay öncesi hani burada yaptığımız yayınlarda şunu konuşuyorduk. Yani Kılıçdaroğlu için varlık yokluk mücadelesiydi bu.
hı,
Ve hakikaten de bir hamle yaptı.
evet.
İyi bir hamle yaptı. Hani o Bülent Kerimoğlu'nun başlattığı imza arayışı falan vardı.
Hı,
Orada Bülent Kerimoğlu beş yüz imzaya ulaşmış olduklarını söylemişti. Ee, ve imza sayısı altı yüzü geçerse e, İmamoğlu'nu yatağından kaldırır, o kurultayda aday yaparız demişti. Çünkü altı yüz ve sonrası artık konforlu alana geçmiş demektir e, Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu.
tabii.
E, dolayısıyla hani altı yüzü bulduktan sonra onun e, genel başkan olmasının önünde, yani yeniden genel başkan olmasının önünde teknik olarak bir engel kalmamış olacaktı. Dolayısıyla da hani böyle bir e, operasyon yapılacaktı altı Nisan kurultayında. Fakat ben son dakika e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkıp da benim niye yüzüme tükürsünler ki, e, çalanların yüzüne tükürür, ben çalmadım falan diyerek hem e, kurultayda e, delege pazarlıkları yapıp e, işte bazı delegelerin e, tercihi üzerine çalışmaları ima eden, hem de devam eden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk operasyonlarını ima eden çok boyutlu böyle bir tweet atmasını ben Kılıçdaroğlu'nun e, vuruşarak çekilmesi gibi gördüm.
Hı,
Artık bence yani şu an itibariyle bu kongrede Kılıçdaroğlu dönemi resmen kapanmıştır. Eğer Kılıçdaroğlu orada beş yüz plus bir şeyi görseydi, bir sayı görseydi ne öyle bir tweet atacaktı, ne de işte başka bir yerde pozisyon alacaktı.
hı, hı.
Kılıçdaroğlu geldi. Hikmet Çetin'le, Murat Karayalçın'la, e, şeyle, Altan Öymen'le falan beraber yan yana eski genel başkanlar için ayrılmış olan koltukta ben bir eski genel başkanım şeklinde e, kendine yer buldu. İnkar da etmedi, itiraz da etmedi, direnmedi de.
Evet.
Diyeceğini dedi. Yani bir önceki gün lafını da söyledi ama şurası eski genel başkanlara ayrılmıştır efendim dediler. O da gitti eski genel başkanlara ayrılmış olan yere oturdu e, ve mevcut durumu kabullendi. Bence artık Kılıçdaroğlu dönemi de bu vesileyle bitmiş oldu bence.
Evet, yani o zaman şey yapar mı, bu çalışma ofisi falan kapanır mı, ne diyorsun? Hani çalışma ofisi açmıştı ya.
Evet evet artık ya <laughs> beyhude bir çaba tabii tabii.
Gelenler gidenler ziyaretçiler. <laughs>
Yani o, o da mesela hani şu, bundan sonra olacak herhangi bir gelişmeye bel bağlıyorsa bu defa hakikaten mesela hani e, eline yüzüne bulaşır. Hani işte mahkeme bunu kapatır da onu oraya kayyum atar da onun işte onu, o iptal olur da bu, busu bilmem ne olur da yok yani artık geçmiş olsun.
Evet.
O iş bitti. Yani hani daha evvel işte ne bileyim cep telefonlarına yüklenen kripto paralarla delegeler satın alındı falan diyordunuz. Şimdi öyle bir şeyin şeyi yok. Hani ne, yap, ne yaptı Özgür Özel? Çıkarın telefonları gösterin.
Ya, şimdi e, o zaman o yapılan yorum biraz haklı bir yorum. Yani Özgür Özel hakikaten ner parti, ya bu süreçte de bu süreçten de faydalanarak işte dediğim gibi hani e, krizi fırsata da çevirerek kendi adına tek adamlığını bir anlamda ilan etti. Çünkü tereddütler vardı. Her ne kadar yerel seçimde bir başarı göstermiş olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel'le ilgili tereddütler vardı. Ya bugün şey, hatta e, şimdi aklıma geldi. E, bu Yılmaz Özdil geri döndü ya Sözcü gazetesine. O şey demiş, mesir macununu aday gösterecekler demiş Özgür Özel için. Bu son kurultay sonrasında. Yani Cum- Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı adayı olarak da artık hani Ekrem İmamoğlu'nu falan saf dışı bırakıldı.
<laughs> Çok uğraşıyordu o da. O da.
Zaten hani bunu konuşmuştuk seninle. Diploma meselesi var, işte hukuki süreç var. E, Mansur Yavaş'la alakalı C H P tabanı çok şey değil, istekli, arzulu değil. E, yani ikinci bir aday olarak
Mansur Yavaş'ın da C H P'den aday olmaya istekli olduğunu düşünmüyorum bu arada.
ben de öyle görüyorum aynı şekilde. Ben de o şeyi görmüyoruz yani hakikaten. E, dolayısıyla o da bir kenara konduğu zaman şimdi Öz, Yılmaz Özdil gibi söylemeyeyim ben ama ya Özgür Özel'in hakikaten sanki Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacakmış gibi bir pozisyona geldiğini, e, bu bağlamda Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde de e, güçlü bir şekilde ya bunu ilan ettiğini neredeyse söylemek mümkün gibi gözüküyor. Şimdi tabii bu bağlamda hani genel başkanlıktan liderliğe artık geçtiği yorumları yapılırken şunu gözlemliyoruz. Sertleşen bir dil var. Sertleşen dil bağlamında da Özgür Özel'de sertleşen işte o şeyden itibaren Saraçhane'de e, otobüsün üzerindeki e, hitaplarından başlayan sonrasında devam eden ve en son şeye kadar geldi işte bu çok tartışılan cunta meselesine kadar geldi olay. E, Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik olarak bir darbeci, cuntacı, cunta e, suçlaması yaptı. Hatta bugün de az önce biz bu, bu kayda başlamadan evvel Ahmet Davutoğlu kendisini ziyaret etmiş. Orada tekrarladı bu sözlerini. Yine yani cunta meselesi üzerinden yine bir yorum yaptı. Çok tartışıldı elbette. Çok da büyük tepki gördü.
Şimdi senin değerlendirmeni merak ediyorum. Şimdi en son Sayın Bahçeli bir tepki gösterdi. Yani cunta arıyorsanız C H P'nin tarihine bakın dedi. E, onun dışında pek çok tepki var dediğim gibi. E, ama yani iş nasıl buraya kadar geldi? Yani bu yolsuzluk meselesini, yani şimdi yürüyen süreç öyle değil mi? Yol, bir yolsuzluktan söz ediliyor. Bununla ilgili bir takım suçlamalar var. Bu yolsuzluklarla ilgili yürüyen hukuki süreç üzerinden birden alıp bunu cunta falan oraya çevirmek nasıl bir şey?
Yanlış bir şey birincisi. Yani ben her iki e, siyasi, ya mesela <coughs> Cumhuriyet Halk Partisi e, bugüne kadar yapılmış her darbe neticesinde ya o e, darbecilerle bir işbirliği içerisinde, zımni bir mutabakat içerisinde yol yürüdüğünü ya da darbeden sonraki dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin göreve davet edildiğini çok iyi biliyorum. Yani hepimizin bu yakın tarih şeyini yani <clears throat> cunta, e, eğer Türk siyasi tarihinde bir cuntacılık var ise en çok Cumhuriyet Halk Partisi ile el eledir. Ama ben e, bunun bile, yani bu e, tarihsel tespitin bile bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi e, için kullanılmasını tehlikeli bulurum. Bir siyasi partinin bir başka siyasi parti için e, böylesi yakıştırmalar yapmasını on beş Temmuz gibi kanlı bir süreci geride bıraktığımız e, bir atmosferde çok riskli ve çok tehlikeli bulurum. E, insanları, şimdi mesela Özgür Özel siyaseten şunu bunu söylüyor olabilir ya da bir başka siyasi e, figür e, kendi siyasi muhatabı için bir takım sözler söylüyor olabilir. Bu e, çarpan etkisiyle aşağı doğru e, başka bir yere doğru gidebilir. Yani yukarıda onlar bugün bu lafı söylerler, e, yarın el ele verir giderler ama bu aşağı doğru indiği zaman aşağıda insanların birbirlerine bakışlarını değiştirir.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla e, meşru e, yoldan siyaset e, yola çıkmış olan siyasi partiler ve onların temsilcilerinin birbirlerini cuntacılıkla suçlamalarını ben e, tehlikeli ve riskli buluyorum. Bak yani yanlış, hatalı, şu bu falan filan bunları, buraları geçtim. Riskli buluyorum. Çünkü biz, biz mesela hani bundan önce de çok deneyimimiz var. Yani işte yirmi yedi Mayıs'ta e, Reisi Cumhurumuz asılmış, on iki Mart'ta işte e, solcu gençlerimiz asılmış, işte e, on iki Eylül'de hem sağdan hem soldan asmışız e, falan.
Tabii.
Yani hani böyle bir mazimiz var bizim, tamam mı? Yani bu hani darbelerle verilmiş ağır imtihanlarımız var bizim. Dolayısıyla da e, en son geldiğimiz noktada on beş Temmuz'da bu milletin üzerine tank sürdüler. Tamam mı? Yani e, yani biz sokaklarda o parçalanmış e, cenazeleri gördük. Yani böyle böyle vahşi, hani İstanbul e, işgal altında e, iken bile e, bu milletin tepesine bombalar yağmamışken ya da ne bileyim millet iradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi, tamam mı, bombalanmamışken on beş Temmuz'da biz bunu yaşadık.
Bu deneyimi, e, bu travmayı daha doğrusu bu kadar taze e, yaşıyorken birbirimize cuntacılıkla falan suçlamak ben çok tehlikeli ve riskli olarak değerlendiriyorum.
Hı hı.
İkincisi, ikincisi ve asıl önemlisi e, Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti siyasetini cuntacılıkla itham etmek en hafif tabirle cehaletle eşdeğerdir. Yani, yani hani ahlaksızlık, terbiyesizlik, e, iş bilmezlik, şu bu falan filan değil, cehalettir aynı zamanda. Çünkü Erdoğan'ın gelmiş olduğu siyasi gelenek bu vakte kadar hep emperyalizmin e, Türkiye'de tesis etmeye çalıştığı, e, el ele verdiği cuntalarla kavga ederek, savaşarak, mücadele ederek yürüdüğü bir yoldur. Yani e, en son bu ithamın en son yapışacağı kişidir e, Cumhurbaşkanı. Her türlü cuntayla mücadele etti. Yani yargısal darbe e, tasarlayan emniyet ve yargı içerisindeki cuntalarla da mücadele etti. İşte askeri darbe tasarlayan ordu içindeki cuntalarla da mücadele etti. Yani Erdoğan'ın siyasi hayatı bunlarla mücadeleyle geçmiş. Sen kime cuntacı diyorsun? Yani ne diyorum bak, yani maziye bakacak olursak, tarihe bakacak olursak bu konudaki en ciddi suçlamanın muhatabı Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Onun bile bunlarla suçlanmasını ben e, doğru olmadığını düşünüyorum.
Şimdi zaten dediğin gibi yani siyaseten bazı şeyler söyleniyor ama önü arkası bazen düşünülmeden yapılabiliyor. Belki de düşünülüyor. Ondan da emin değilim. Ee, ama şimdi burada ortada dediğim gibi bir yolsuzluk meselesi var. Araştır işte bununla ilgili iddianameyi göreceğiz. Suçlamaları biliyoruz az çok. Ee, içeride insanlar var. Ee, ciddi kanıtlar, deliller olduğu, işte tanıklıklar olduğu, gizli tanıklar olduğu biliniyor. Şimdi bu yolsuzluk meselesinden cunta diyerek bunu örtbas etmeye çalışmak, cunta diyerek buradan sıyrılacağını düşünmek e, hem çok tehlikeli, senin de söylediğin gibi, hem de hani genel başkanlıktan ben liderliğe geçiyorum dediğin noktada onu da yaralayan bir şey. Yani o Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğunda oturan kişinin liderlik vasıflarının problemli olduğunu düşündüren bir şey. Ben de öyle düşünüyorum senin gibi. Ama göreceğiz bakalım hani bu süreç nasıl ilerleyecek, bu tartışmalar. Çünkü e, Özgür Özel biraz böyle hakikaten e, seviyor da bu tip polemikleri biliyorsun. Çok uzun zamandır. O grup başkan vekilliğinden bu yana. Ve de, şeyde de e, hani o şey kalmadı artık. Yerel seçim sonrasındaki ya işte yumuşama sürecine girelim, işte helalleşelim vesaire vesaire e, şeyleri bitti ve gittikçe de sertleşen bir e, Özgür Özel dili görüyoruz. Bu dil ne getirir ne götürür, C H P'ye ne kazandırır, Özgür Özel'e ne kazandırır hepimiz ilerleyen süreçlerde göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. E, Ersoy, ağzına sağlık değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftalık da bu kadar diyelim. Ersoy, Ersoy Dede'nin manşetten e, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın diyelim.
Teşekkürler, iyi yayınlar. Sağ olun.
Ayfiş'in katkılarıyla program sona erdi.